Bu Tarsus'ta TUAY-DER çalışanları yani aktif kimse yok.
Kadınların şiddete, sömürüye, eşitsizliğe karşı sürdürdüğü mücadelenin tarihi anlamı bir kez daha önümüzde duruyor. Ve Kürt kadın tutsaklar hem politik kimlikleri hem de kadın olmaları nedeniyle ağır hak ihlalleriyle karşı karşıyalar. Cezası bitmesine rağmen tahliye edilmeyen, sağlık hakkı gasp edilen, iletişimden ve toplumsal yaşamdan koparılan kadınların hikayeleri bu ülkenin adalet sisteminde derin bir yarayı işaret ediyor.
Siyasi tutsaklar onurumuzdur. Siyasi tutsaklar onurumuzdur. Siyasi tutsaklar onurumuzdur. Azadi, Jin, Jiyan, Azadi, Jin, Jiyan, Azadi. Zindana, Biji, Berxwedana zindana. Biji, Berxwedana İmralı. Biji, Berxwedana İmralı. Azadi, Jin, Jiyan, Azadi. Berxwedana zindana. Berxwedana zindana. Biji, Berxwedana zindana.
İçerideki tutsak kadınlar ne diyor? Tüm bunlara rağmen biz başta Kürt halkı olmak üzere tüm halkların umudu olmaktan vazgeçmiyoruz diyorlar. Direniyorlar. Ve biz kadınlar da diyoruz ki bizler umudu büyüdük, büyüttükçe bu kadınları, bu toprakların adı barış olacak. Bizler umudu büyüttükçe hiçbir kadın yalnız kalmayacak diyoruz.
yirmi beş Kasım'a doğru ilerlerken kadınların şiddete, sömürüye ve eşitsizliğe karşı sürdürdüğü mücadelenin tarihi anlamı bir kez daha önümüzde duruyor. Mirabel kardeşlerin direnişinden bu yana yirmi beş Kasım tüm kadınlar için sadece geçmişin acılarını hatırlamak değil, bugün de yaşamı, adaleti ve barışı savunmanın adı olmuştur. Bugün bu açıklamayı yirmi beş Kasım'ın ruhuna giderken kadınların her alanda sürdürdüğü onurlu direnişi hatırlamak ve dayanışmayı büyütmek için yapıyoruz. Kadına yönelik şiddet sınır tanımıyor. Evin, sokağın, iş yerinin duvarlarını aşıp cezaevlerinin duvarlarına kadar uzanıyor.
Özellikle Kürt kadın tutsaklar hem politik kimlikleri hem de kadın olmaları nedeniyle ağır hak ihlalleriyle karşı karşıyalar. Cezası bitmesine rağmen tahliye edilmeyen, sağlık hakkı gasp edilen, iletişimden ve toplumsal yaşamdan koparılan kadınların hikayeleri bu ülkenin adalet sistemine derin bir yarayı işaret ediyor. Cezaevlerinde yaşanan hak ihlalleri bireysel ihmaller değil, sistematik bir politikanın sonucu olarak karşımıza çıkıyor. Bu politikanın en çarpıcı örneklerinden biri Kandıra cezaevinde sistematik şiddete ve cinsel saldırıya maruz bırakıldıktan sonra iki bin yirmi bir yılında yaşamını yitiren Garibe Gezer'dir. Garibe'nin yaşadıkları cezaevlerinde kadınlara yönelik şiddetin ne kadar derin ve görünmez biçimlerde sürdüğünü bizlere acı bir şekilde göstermiştir. Yine geçmişte farklı dönemlerde yaşamını yitiren ya da ağır ihlallere uğrayan kadınların hikayeleri uzun yıllar tutsaklık koşullarında mücadele etmiş ve bugün de sağlık sorunlarıyla yaşamını sürdüren Aysel Tuğluk ve birçok politik kadın tutsak bu tablonun sürekliliğini gözler önüne sermektedir. Tüm bu kadınlar sadece mağduriyetin değil, aynı zamanda onurlu bir direnişin hafızası olarak bizlere miras kalmıştır. Bu direnişin kökleri derinlere uzanıyor. Zindan duvarlarında kayıtlara geçmeyen ama asla unutulmayan bir onurla büyüdü. Sakine Cansız'ın Diyarbakır cezaevindeki sarsılmaz direnişi, Leyla Kasım'ın dar ağacındaki cesareti, Makbule Özbek ve Bese Anuş gibi isimsiz kadınların sessiz ama kararlı duruşları hala yankılanıyor. Nudem Durak'ın elinden alınan gitar bile kadınların sesini susturmak isteyenlere inat, özgürlüğün melodisine dönüştü. Her biri bize şunu miras bıraktı. Kadın direnişi nerede olursa olsun yaşamı savunmaktır. Bugün İran'da kadınlar aynı baskı politikalarının hedefi halindeler. Tıpkı Mahsa Amini örneğinde olduğu gibi kadın bedeni ve iradesi hala devlet şiddetinin en görünür alanı olarak kullanılmakta.
Mafê xwe yê herî rewa dûr dixin. Dîsa bi sekkirin, sürgünkirina li girtîgeha gelek malbatê me li ser rêyên girtîgeha yan bi qezaya ve rû dimînin yan bi demekî dirêj nikarin herin li girtîgeha bibînin. Niha berxwedan, tekoşîn li hemberî va zexta jî serî netewandinan.
Mirabel kardeşlerin direnişinden bu yana yirmi beş Kasım tüm kadınlar için sadece geçmişin acılarını hatırlatmak değil, bugün de yaşamı, adaleti ve barışı savunmanın adı olmuştur. Bugün bu açıklamayı yirmi beş Kasım'ın ruhuna girerken kadınların her anlamda sürdürdüğü onurlu direnişi hatırlatmak ve dayanışmayı büyütmek için yapıyoruz.
İran zindanlarında binlerce kadın yalnızca kimlikleri ve özgürlük talepleri nedeniyle tutuklu. Aralarında Paşan Azizi, Zeynep Celaliyan, Atena Deyimi ve Sebiha Rosna gibi kadınlar yıllardır ağır işkence koşullarında tutuluyor. Bazıları idamla tehdit ediliyor, bazıları bu tehditlerin gölgesinde yaşamını yitirdi. Kadınların sesi susturulmak isteniyor. Ancak bu baskı artık korkuya değil, direnişe dönüşüyor. İran'da kadınların idam sehpasına yürütülmesi kadın bedeni üzerindeki şiddetin en acı yüzü temsil ediliyor. Ancak tüm baskılara rağmen İranlı kadınların attığı Jin Jiyan Azadi çığlığı sınırları aşan ortak bir kadın mücadelesinin sembolü haline geldi. Kadın mücadelesi yalnızca cezaevlerinde değil, sokaklarda, evlerde ve toplumsal yaşamın her alanda saldırı altındadır. Rojin Kabaiş, Gülistan Doku ve Narin Gezer gibi kadınların hikayeleri bu topraklarda kadın olmanın nasıl sistematik bir şekilde hedefe dönüştürdüğünü acı biçimde gösterilmektedir. Faillerin bulunmaması ya da korunması kadınlara yönelik politik şiddetin e, sürekliliğini açığa ortaya çok koymaktadır. Bu kaybedilme ve katledilme pratikleri kadın mücadelesinin bugün hala yaşam ile ölüm arasındaki ince çizgide sürdüğünü bize tekrar hatırlatıyor.
yirmi beş Kasım'a doğru ilerlerken kadınların şiddete, sömürüye ve eşitliğe karşı sürdürdüğü mücadelenin tarihi anlamı bir kez daha önümüzde duruyor. Kadına yönelik her türlü şiddetin son bulduğu, kadınların özgürce yaşadığı bir yaşam mümkündür. Bu yaşam ancak eşitliğin, adaletin, demokrasiye dayalı bir demokratik toplumla mümkündür. Biz kadınlar özgürlüğün, barışın ve şiddetsiz bir dünyanın mümkün olduğunu biliyoruz. Ve bu yaşama demokratik toplumla birlikte kurana kadar mücadelemizi sürdüreceğiz.
Berxwedana zindanan, bêjî berxwedana zindanan.
Mirabel kardeşlerin direnişinden bu yana yirmi beş Kasım tüm kadınlar için sadece geçmişin acılarını hatırlatmak değil, bugün de yaşamı, adaleti ve barışı savunmanın adı olmuştur.